Ya da gerçekten öyle mi?
Ee, ben de yani arkadaşım belirttiği gibi ben bu iç işlerine karışıp karışmama tam da soğuk savaş terminolojisi olarak ya da işte klasik belki işte ulus devlet e, sisteminin e, temel bir argümanı olarak miras aldığımız bir kavram aslında ve tabii çok ihtilaflı da bir e, kavram. E, tabii başkalarının iç işlerine karışırken hoş olabilir ama işte hani kendin olunca ne olacak, değil mi?
Evet.
Yani bunlar kolay e, şeyler değil uygulamada, pratik e, alanda. E, ve buradaki karışılan e, alanda ne oluyor? Bizzat devletin otoritesi oluyor. Tabii ki devlet otoritesini e, çok kıskançça paylaşmak istemiyor. Ama artık işte dediğim gibi demokrasinin e, geldiği noktalar açısından da baktığımızda bireyin hakkının, hukukunun gözetilme e, ve onun korunması bağlamında baktığımızda gerçekten çok ileri aşamalara taşındığını görüyoruz.
Evet.
Örneğin Türkiye <clears throat> çok büyük bir dönüşümü bin dokuz yüz seksen yedi yılında yaşadı. Yani o da rahmetli Özal Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel başvuruyu kabul etti. Bu inanılmaz bir kırılmaydı aslında. Biz belki o dönem farkında olamadık. Ve örneğin hani düşünün, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel başvuru çok tartışmalı bir konu olmuştu Türkiye'de.
Yer yerinden oynamıştı hakikaten, evet.
Yani nasıl yani devletini mi şikayet edeceksin? Yani nasıl olur? Yani gideceksin devletini Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne mi şikayet edeceksin diyen çevreler, örneğin e, ulusalcı kesimler bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuruyor. Yani örneğin nice paşalar var ki hani bunun karşısındalardı ve şimdi diyorlar ki aa, olur mu işte biz de o üst merciye gideceğiz. Yani dolayısıyla mağduriyet dediğimiz şey çok önemli bir sorun birey açısından. Dolayısıyla kendini iç hukukta eğer bu mağduriyetlerin karşılanmadığını düşünüyorsan, e, hakkını bulamadığını düşünüyorsan bunun e, daha üst e, alanlarda hakkı aramak tabii ki her bireyin aslında hakkı olmalı ve bu çok önemli bir şey.
Evet.
Yani Allah kimseyi mağdur etmesin sonuçta. E, dolayısıyla hani Türkiye zaten bunu e, yani öyle bir alana girerek e, hem devleti sorgular hale getirmiş oldu.
Hı hı.
Yani kendiliğinden e, bir rızayla kabul etmiş oldu. E, Ve özellikle Soğuk Savaş sonrası işte bu küreselleşme dediğimiz e, dinamiklerle e, sınırların giderek eski gücünü koruyamadığını görüyoruz zaten. Bu çok temel bir gerçeklik. Dolayısıyla e, artık e, şeffaflaşmanın geldiği boyut açısından da baktığımızda e, iç işlerine e, karışmamak gibi bir e, düzlem yok. Yani şu an örneğin dünyada e, diyemiyor.
Yani siyasi sınırlarım var ve kimse bana karışamaz diyemiyorsunuz artık.
Yani örneğin dünyada tek bir bağımsız ülke var.
Evet.
O da Kuzey Kore. Yani gerçekten içeride ne oluyor, ne bitiyor, hiçbir hukuki, hiçbir sivil ya da işte diplomatik bir temasın olmadığı tek ülke. Yani o kadar bağımsız ki. Yani düşünün artık, yani böyle bir bağımsızlık kim ister? Şu an karşılıklı bir bağımlılık var dünyada. Bu temel bir gerçeklik. Asimetrik olmadığı sürece bu güvenlikten ticarete, turizme, hukuka uzanan en geniş yelpazede aslında bütün aktörlere de müthiş bir kazanım sağlıyor karşılıklı bağımlılık. E, karşılıklı bağımlılığın olduğu yerde de tabii ki iç işlerine karışıp karışmama kavramı da e, erozyona uğrayacak. Eski gücünü kaybedecek. Bu bağlamda da tabii yani yakın çevremizde olan gelişmelere karşı Türkiye'nin izlemiş olduğu politikalar çok soru işaretleri uyandırıyor. Yani Türkiye kamuoyunda da. Yani ne oluyor, biz ne yapıyoruz? Çünkü bizim refleks olarak eski alışkanlıklarımız var. Yani hele yakın çevremize karşı duyarsızlığımız en temel gerçekliğimizdi. Yani yakın coğrafya bizi ilgilendiren bir coğrafya değildi. Yani hiç yani tamamen sırtımızı döndüğümüz, zaten demir perde gerçekliği vardı. Orada ne oluyor, ne bitiyor farkında olmadığımız bir coğrafyaydı. Oysa daha düne kadar ortak bir alanı paylaştığımız, ortak kültürü paylaştığımız bir alana sırtımızı dönmemizin getirdiği zaten bir uzaklık var, bir mesafe var, hala var.
Hı hı.
Ama artık dünyadaki her olay birbirini çok derinden etkiliyor. Hele işte dokuz yüz kilometre sınırınızın olduğunu düşündüğünüz bir coğrafyada ne olup ne biteceği sizi ve bölgeyi ve uluslararası sistemi çok yakından ilgilendiriyor. Dolayısıyla evet, ilkesel bir duruşla bir dış politika üretmek, açılımlara devam edebilmek tabii ki çok büyük bir önemdi ama gelinen süreçte de cidden çok kritik aşamalara taşındığını görüyoruz. Yani öncelikle ben açılımdan yana olan bir insanım. Ben her açılımın Türkiye'yi çok daha güçlü kıldığını düşünüyorum. Çünkü rahmetli Özal'la başlayan o açılım politikası gerçekten çok önemli fırsatlar sundu Türkiye'ye. Ama bunu taşıyacak altyapımızda çok ciddi eksiklikler var. Yani <clears throat> siz de yazılarınızda belirtiyorsunuz. Yani e, Türkiye <clears throat> tabii ki gücünün sınırlarının da farkında olmalı.
Evet.
Yani bu pragmatik bir şeydir.
Hı hı.
Örneğin Lozan Anlaşması nedir? Aslında pragmatizmin tam da sembolüdür. Benim gücüm bu kadar deyip imzanın atıldığı bir anlaşma ki ancak işte içerideki düzeni tesis edebildiniz. Yoksa daha da ötesine taşınan bir güç arayışı sizi iflasa götürür. Aynen Saddam örneğinde Irak'ta gördüğümüz gibi.
Evet.
Yani dolayısıyla evet, gücünün sınırlarının farkında olarak demokrasi arayışında hem içeride, kendi ülkende hem yakın çevrende ilkeli bir duruşa sahip olmak tabii ki önemli. Yani ve bunun da devam edebilmesi lazım.
Dolayısıyla cidden hani biz de uluslararası ilişkiler çalışanları olarak siz de ben de iç işleri kavramı başlı başına tartışmalı bir kavram. Bunun sıkıntılarını da karşılıklı yaşayacağız. Yani e, demokrasiler tabii ki önemli. İstikrarı getirebilmesi için hem içeride hem komşularımızda. Yani e, daha düne kadar hani bazen kamuoyunda soruluyor. Daha düne kadar çok iyiydik, şimdi ne oldu?
Ne oldu?
Yani e, evet, yani demokrasi yoksa işte bu sorunlarla karşılaşıyorsunuz.
Evet.
Yani örneğin Rusya ile e, örneğin bir sorun olmuştu birkaç yıl öncesinde. E, Putin gümrükleri kapatmıştı. Örneğin Merkel sizi ne kadar sevmezse sevmesin, Türkiye'yi Avrupa Birliği'nin dışında tutmak istediğini en samimi bir şekilde deklare ediyor zaten açıkça. Ama şunu yapamaz Merkel. Sınırları kapatın Türk ticaret adamlarına, işte sanayicilerine, işte e, akademisyenlerine, ben istemiyorum onları deme lüksü yoktur.
Diyemez.
Çünkü orada demokrasi vardır.
Evet ve kurallara bağlanmış.
Demokrasi bu açıdan çok faziletli bir şeydir. Yani e, hangi toplumda olursa olsun, yani e, batıda, doğuda, nerede olursa olsun orayı ilişkileri daha sürdürülebilir kılmasının da çok temel anahtarıdır. Ama diğer türlü demokrasi olmayan yerlerdeki ilişkilerinizde her zaman e, bir kırılmaya e, mahkum bir ilişki biçimidir maalesef.
Bir de şu var, sadece demokrasi değil, demokrasinin yanı sıra şimdi bu Merkel örneğinde yani Türkiye artık e, Türk ekonomisine artık böyle kolayca kimse zarar veremiyor. Çünkü Türkiye ekonomisine zarar verdiği zaman kendi ekonomisi.
Tabii yok, benim söylemek istediğim
Evet.
İlkesel bir şey tabii.
başka bir şey.
Doğru.
Hani hani e, hangi boyutta olursa olsun.
Evet.
Ya örneğin hani Merkel'in böyle bir açıklama yapma lüksü yoktur. Sarkozy'nin bile.
Doğru.
Yani işte biz Türkiye'yi istemiyoruz diyor ama gümrükleri kapatma gibi bir
Doğru. Neden? Çünkü e,
Ama Putin aklına eserse yapabiliyor mesela.
ya da yani.
Yani.
Türkiye'nin çünkü önemi hem e, sadece Orta Doğu'da değil, Avrupa'da da e, ve e, dünyada da önemi giderek artmaya başladı.
Tabii ki. Yani.
Şimdi Orta Doğu'daki bu e, Arap e, devrimiyle bakıldığı zaman şimdi şu ortaya çıkıyor. E, Orta Doğu'daki siyasal İslam'ın e, yirmi otuz yıl içerisinde e, baktığın zaman çok değiştiğini görüyoruz. Bir, e, artık böyle e, dogmatik, aşırı ideolojiden tamamen kaymış pragmatika doğru. Yani bu Arap Baharı sırasında ve gelecekte de sonrasında da bu e, Orta Doğu'daki siyasal İslam pragmatik olarak bakıyor.
Evet.
E, bir de Batı'yla olan ilişkilerini de değiştirdiler. Yani çok böyle kategorik olarak karşı çıkmadan yine pragmatika. Bir de bu Orta Doğu'daki siyasal İslam e, şeriat devletinin de kurulmasının da e, artık inandırıcı olmadığını, hatta kendileri istese bile bunu halk istemediğine inandılar. Dolayısıyla böyle bir yani şeriat değil de böyle ılımlı İslam da değil ama böyle modern bir e, demokratik, yani Müslüman ülke olup ama demokratiyle yönetilen bir ülke. Türkiye'de olduğu gibi. E bunu da yapması için de bir ekonomiye gerek var. E şimdi e, ekonomi hangi ekonomi? Petrole dayalı ekonomi değil. Çalışan bir ekonomi. Türkiye'de olduğu gibi. Çünkü petrola, doğalgaza dayalı ekonomiler e, insanı e, tek ürüne dayalı çok tehlikelidir. Bu e, çok şartlarda ekonominin devam ettirememesine neden olur ve demokrasinin de önünü tıkar.
Evet.
Dolayısıyla bunu da kendi içlerinden böyle bir ekonomi yaratamadığı için e, Türkiye'nin bu büyüyen ekonomisine, e, yani şimdi Türkiye'nin ihtiyaçları var. Türkiye'nin e, önemi sadece işte Müslüman ülke olup demokrasiyle yöneten, yönetmekten kaynaklanmıyor. Büyüyen ekonomisinden kaynaklanıyor. Bu büyüyen ekonomisinin arkasında da petrol, doğalgaz yok ama çalışan bir ekonomi var. O ekonominin de arkasında da bir demokrasi var. Demokrasinin arkasında her ne kadar tartışılırsa tartışılsın ama bir hukuk devleti var. Esas gücünü Türkiye bundan alıyor. Dolayısıyla son dönemde de e, hocamız bu konuyu daha e, e, yakından takip ediyor. Amerika'daki çıkan son kitaplara da bakıldığı zaman bu e, en son stratejik vizyon e, Brzezinski'nin kitabına da bakıldığı zaman aynı şuna değiniyor. Yani Amerika transatlantik ilişkisini gözden geçirmesi lazım. Bunu da yaparken Türkiye'ye çok ihtiyacı olacaktır.
Evet, ittifaklarını yeniden tarif etmesi, tanımlaması gerekiyor.
Yani, evet, evet. Türkiye'ye çok ihtiyacı olacaktır bölgede. Özellikle de e, Obama'nın da yöntemine e, dış politikada konsept ve vizyonlarına bakıldığı zaman yani tamamen bir önceki George Bush'tan çok farklı uygulamalar evet. yapıyor. Müttefiklerine e, dayanıyor bazı konuları çözmekte. E, bu, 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 bu sırada da Türkiye'nin bir defa e, önemi daha da ortaya çıkıyor. Dolayısıyla böyle e, bu bizim iç, iç işimize karışma tezi artık dünyada da iflas etmiştir. E, Bunun çok komik örnekleri var. Mesela e, doksan yılında Saddam Hüseyin Kuveyt'i işgal ettiği zaman e, Birleşmiş Milletler karar al, alınca ya dedi kendi toplantısında, daha sonradan e, sızan e, kaset kayıtlarında var. Bir ya bu Birleşmiş Milletler'in ne alakası var? Bu bizim meselemizdir. Yani öyle zihniyet. iki bin beş iki bin altıda da Kerkük'te olan bazı olaylarda biz Amerikanlar, Irak Türkmen Cephesi Amerikanlar yetkililerle görüştüğümüz zaman işte anlatıyorduk. Şurada şu yanlış oldu, burada bu hata olup. Ha, sıkıştığı zaman aman biz Irak'ın iç işlerine karışamayız. E zaten sen yüz seksen bin askerle gelmişsin Irak'a.
Orada duruyorsun bir yandan.
Yani demek ki bu artık insanlara inandırıcı gelmedi. Şeyin de erozyona uğradı. Bu demokrasinin de ve insan haklarının da evrenleştiği de bir zamanda artık iç işlerden karışma diye bir şey kalmadı.
Evet.
Dolayısıyla ancak kim bundan korkar, kim bunları ileri sürer iç işlerine karışan? E, Kendi demokrasi içeride olmayan ülkeler.
Halkına karşı örgütlenmiş yapılar daha çok, evet.
Evet, onlar çok çekinir bundan.
Şimdi bu bölümü tamamlayacağız. Bir iki dakikamız var. Ben küçük bir katkıda bulunayım. Bizim tabii bir takım toplumsal özelliklerimiz de bu konuda bize çok yardım edici. Yani sınır ötesinde taşma anlamında söylüyorum bunu.
Şimdi Almanya'dan Türkiye'ye gelen bir turisti inceliyorum. Elinde katalogları var.
Hı hı.
Uçak bileti, hangi otele gideceği, nereleri gezeceği. yedi günü tamamen planlanmış durumda. Yani yedi gün, yedi saat, yirmi dört saat falan.
Evet.
Öyle bir kurguyla geliyor. Fakat biz işte Almanya'ya gidiyoruz mesela. Kızımla çarşıya çıkacağız, dedim ki işte bakalım hani nereleri gezeceğiz falan. Aman dedi baba çıkalım, boş ver, gezelim, kaybolalım falan. Şimdi böyle bir cesaret de var. Yani toplumsal özelliklerimizde daha delişmen, daha böyle dünyaya açık.
Evet.
Yani çok uzun yıllar işte Zeynep Hanım'ın söylediklerinde vardı, sizin söylediklerinizde vardı. Bu toplum anlamsız yere içine kapatıldı. E, oysa muazzam bir dinamizmi var, müthiş bir enerjisi var. Ve yıllar önce hatırlayın o Turgut Bey'in, Turgut Özal'ın rahmetlinin açtığı o vizyonla birlikte eline çantasını alıp insanlar hiç kimseyi tanımadıkları ülkelere gittiler.
Evet. İş adam var.
Bir tek ticari bağlantıları yoktu. Pasaportlarının bir değeri yoktu. Büyükelçilikler onlara kapılarını açmıyordu. Ticari ataşelerimiz zaten çalışmıyordu. O insanlar sadece çantalarını alıp gidip Romanya'da, Bulgaristan'da, üstelik demir perde ülkeleri daha tam da açılmamış filan dünyaya. Oralarda filan ticaret yaptılar. Aslında Türkiye'nin bu toplumsal özelliklerinde bu tür süreçlerde ben katkısının olduğunu düşünüyorum deyip noktalayalım. Bu bölümü bir tamamlayalım. İkinci bölümde tekrar devam edeceğiz. Evet, Orta Doğu'ya bakışa kısa bir ara veriyoruz. Reklamlardan sonra Zeynep Hocam ve Hicran Bey ile birlikte bölgenin ve dünyanın gündemini konuşmaya devam edeceğiz.